Ah, yerin yedi kat dibine de girsen bulacağım İbrik, bulacağım. Zaten bulamazsam Halis beni derinlere gömer. Ay! Üf! İbrik gibi.
Kızım sen ne yapıyorsun burada ya? Bahçeyi berbat etmişsin ya.
Ay pirinç arıyorum baba.
Ayol ne yapacağım? Senin şu ibriğini arıyorum.
İbrik burada gömülü değil ki.
Ne? Ne demek burada gömülü değil?
İbriği oraya gömmedi. Orada ibrik falan yok.
Anne aşk olsun, bu şimdi mi söylenir? Şu halime bak ya.
Bak şu halime Allah aşkına.
E nerede peki bu ibrik? Daha doğrusu babacığım, daha temel bir soru sorayım. Böyle bir ibrik var mı?
Var tabii ama burada değil.
Nerede baba, nerede? Delireceğim. Nerede? Yok, her yeri kazdım. Nerede?
Beni takip et, beni takip et. Hadi.
Üf, geliyorum.
Allah'ım. Millet akıllıya biz deliye. Yok, millet deliye biz akıllıya. Tabii gitti kafa.
Yani silinen proje bu ha.
Evet. Allah'tan taslak da o ölçüler var. Tekrar baştan çizeceğim. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor Bahattin? Sana ne oldu?
Hayat damarlarımdan biri koptu kardeşim. O oldu. Oldu mu?
Ne demek ya?
Şu demek kanka, Tuğçe'ciğime günaydın mesajı attım. Bana görüldü attı ya. Ama yengem böyle mi? Ha? Her gün geliyor, senin yanında oluyor. Mis gibi ya her gün burada.
Evet, biraz fazla geliyor.
Keşke Tuğçe'm de gelse her gün de bütün krem karamelliyle beni işimden alıkoysa. Mis gibi.
Selam. Burada tam şu anda benden mi bahsediliyordu?
Böyle bir aşk olamaz arkadaş ya. Bizimkisi zahmet edip mesaja cevap vermez, öbürü mesaj olarak gelir.
Hoş geldin canım ama sana kötü bir haberim var. Bugün beni hiçbir şart ve koşulla meşgul edemeyeceksin.
Yani benim zaten hiç öyle bir niyetim yok. Ben sadece birkaç tane havadis verip kendi işime geri döneceğim.
Ne havadisi, ne oluyor?
Ne olmuş ya?
Oho, neler olmuş neler yani. Bir duysanız inanmayacaksınız.
Ne oluyor, ne oluyor?
Ne oluyor ya? Arkadaşlar ben çok uzun bir süredir gıybetten uzak kaldım. Her ne oluyorsa şu anda bana anlatılıyor hemen lütfen.
Hadi Alize ya, merak ettik.
Hiç de merak etmedik Alize. Hadi seni dışarı alalım, biz de kendi işimizin başına arkadaşlar, hadi.
Şu aşağı mahalledeki muhtar var ya.
Evet.
İşte o muhtar karısıyla birlikte çocuk evlat edinmiş.
Hı.
Ama meğersem o çocuk değilmiş, cüceymiş.
Aa!
Ya.
Alize sen ne anlatıyorsun Allah aşkına? O film o film.
Tamam bir film olduğu doğru ama bu seferki gerçek. Bak gelin dinleyin, ben size anlatacağım şimdi detayları. Otur. Başka çay var mı?
Çay, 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 çay.
Hadi bakalım. Ya ben sana öyle diyorum işte ya. Sonra da sen bunlar öğrenince Bir anda böyle bir evde bir kavga, bir gürültü. Yok ben sana demiştim, yok ben sana söylemiştim. Diyorum eğilsin diyorum yani.
Hı. Sonra?
Sonra bu Osman Ustam bunu müşterisini çalan berberin dükkanına basmış.
Ana.
Ya bir kavga, bir kavga.
Aa.
Ama ben dedim. Demedim mi Serkan bu berberler bir gün birbirine girecek diye. Adamların elinde neşter var sonuçta abi. Kan çıkması normal yani.
Yani bir insanın ama kendi berberi dururken bir başka berbere gitmesi de ihanetin en büyüğü gibi bir şey yani bence.
Bence de yani. Siz bir de kasabın yaptığını duyun.
Kız kasaba ne oldu?
Bu kasap aslında vejetaryenmiş.
He? Aa. Kasap haliyle bir de.
Sahtekar.
Yok artık Alize ya. Sen ne anlatıyorsun Allah aşkına? İyice mahalle postası oldun ha. Dır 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 dır. Hem sen ne ara bu kadar esnaf oldun? Hadi çıkar mısın? Hadi kalkar mısın?
Ama daha bitmedi ki.
Ya hadi bitti gitti. Hadi kolay gelsin sana da hadi.
Ya.
Hadi canım.
Yenge, lafını unutma ha, devam edeceğiz.
Hadi. Bahattin. Hadi şuraları toparla. İyice kahveye çevirdiniz oğlum burayı. Ne yaptınız ya?
Dünya dönüyor ama benim etrafım.